Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizle beraberiz. Şimdi aslında nokta ve virgülün nerelerde kullanıldığını, nerelerde karşımıza çıktığını ya da çıkmadığını beraber test ettik. Şimdi biraz daha karışabilecek olan işte noktalı virgül, iki nokta gibi durumlara beraber eğileceğiz. Şimdi bakıyorum. Evet, noktalı virgülle ilgili burada bir soru var. Ancak noktalı virgül nedir? Nerelerde kullanılır? Ben her zaman derim bir virgül varsa orada noktalı virgül olma olasılığı yüksektir. Ama tabii ki bu biraz öznel bir değerlendirme. Her zaman böyle olmak zorunda değil. Şimdi bunu bakalım. Aslında bir somut hale getirelim. Virgülle ayrılmış sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır demiş. Mesela şu örneği verebilir miyiz burada? At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Şimdi gençler, şurada bir sıralı cümleyi ayırmış mı? Evet. Şurada da ayırmış mı? Evet. Sen bunun ikisini birbirinden ayırmak için ortasına bir noktalı virgül atmak zorundasın. Lütfen burayı unutma. Açıklama yapılacağını belirtmek. Aslında burada arkadaşlar biraz daha iki noktaya gitmemiz gerekecek ama duralım. Öznenin diğer unsurlarla karışmasını engellemek için aslında eş görevli ikiden fazla kelime virgülle ayrılmışsa oradaki özneyi sen biraz belirtmen gerekiyor. Mesela bir örnekle açıklayalım bunu. Ahmet noktalı virgül, Ali, Arman ve Kutay'ı halı sahada maça çağırdı. Halı sahada maça çağırdı dersen buradaki Ahmet arkadaşlar. Ahmet bizim için özne. Yani sen bunu diğerlerinden ayırman gerekecek. İşte en az iki tane eş görevli kelime var. O zaman sen buradaki ögeyi belirtmek için buraya noktalama, yani noktalı virgül koyman gerekiyor arkadaşlar. Lütfen burayı da unutmayalım. Virgülle ayırmış tüm ve takımları birbirinden ayırmak için demiş. Mesela bu da şu. Pazardan Elma, armut, Hindistan cevizi, noktalı virgül, havuç, salatalık, karnabahar aldım. Arkadaşlar buradaki noktalı virgülün görevi ne? Meyvelerle sebzeleri birbirinden ayırmış. Yani tür ve takımları birbirinden ayırması gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Süleyman Çelebi'nin Hazreti Muhammed'e anlattığı Mevlid, Münacat, veladet, risalet, miraç, rıhlet ve dua bölümlerinden oluşmaktadır diyor. O zaman şu mantık bizim için doğru mu? Ahmet, Ali, Arman ve Kutay'ı halı sahada maça çağırdı. Yani en az iki tane eş görevli kelimede virgülle ayırdıktan önce buradaki ögeyi belirtmek için biz noktalı virgül kullanmışız arkadaşlar. O yüzden de burada Ceyhan seçeneğimiz doğru olacaktı. Öznenin diğer unsurlarla karışmasını engellemek diyor arkadaşlar. Bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraçla gösterilen yere noktalı virgül konmalıdır? Şimdi bakalım. Cicero en kötü barış en haklı savaştan daha iyidir der. Arkadaşlar burada bir alıntı cümle var mı? Evet, o zaman sen buraya iki nokta atmalısın. Biraz sonra onun da detaylarını beraber öğreneceğiz. Stendhal, Kızıl ile Kara'da psikolojik ayrıntıları, virgül durumları. Peki arkadaşlar ayrıntı ve durum eş görevli değil mi? Evet, o zaman sen burada eş görevli kelimeleri virgülle ayrılacağını bilmelisin. Devam ediyorum. Necip Fazıl Kısakürek, evet buraya virgül atacaksın. Neden? Yüklemden uzak kalmış özneyi belirtmek için kullanılmış diyeceğiz. Makale, fıkra, eleştiri, düşünsel. At buraya noktalı virgülü. Çünkü neden? Tür ve takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılmış diyeceğiz. Makale, fıkra, eleştiri, düşünsel, öykü, roman, şiir, sanatsal demiş. Buradaki sanatsalla düşünseli birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılmalıydı arkadaşlar. Büyük düşünür Pascal dediğinde yine bir alıntı cümle var burada arkadaşlar. O yüzden şuraya bir iki nokta atmanda bir mahsur görmedim diyeceğiz.
Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iki nokta yanlış kullanılmıştır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar iki noktaya beraber bir bakalım. İki nokta deyince nerelerde kullanılır, karşımıza nasıl çıkabilir ona bakalım. Kendisinden sonra bir açıklama yapılacaksa iki nokta koyulabilir. Kendisinden sonra bir örnek verilecekse iki nokta kullanılabilir. Evet, bu ikisi bizim için önemli. Açıklama ve örnek, bu kelimelerin altını çiziyorum. Daha içeri girmeden şöyle seslenmişti. Evet, burada arkadaşlar bir açıklama yapmamış mı? Şu şöyle ifadesi aslında bir açıklama yapacağını bize belirtiyor. Yani onu hissedebiliyoruz. O yüzden geldiğin gibi hemen git derken de burası gitti. Peki buraya niye büyük harfle başladık? Çünkü burada bir tamamlanmış cümle var. O yüzden sen burada büyük harfle başlaman gerekiyordu. Şöyle bir yanlış algı var. İki noktadan sonra her zaman işte büyük harfle başlar gibi. Hayır arkadaşlar, her zaman büyük harfle başlamaz. Meyvenin en bol olduğu aylardı bunlar derken <clears throat> kesinlik belirtmediği için arkadaşlar en bol olduğu aylardır derken Haziran, Temmuz ve Ağustos demiş. O zaman burada tamamlanmamış bir cümle olduğu için 3 nokta ve büyük harfle başlamamıza gerek yok. Cümle tamamlanmış olsaydı, yani yükleme olsaydı o zaman sen buradaki Haziran'ın H'sini büyük harfle başlatman gerekirdi. Lütfen burayı unutma. Çalışmak insana yeni ufuklar açar. Çalışmamak insanı boşluğa sürükler demiş. Şuradaki virgülü gördük mü gençler? Evet, şuradaki virgülü de mi gördük? Evet, bunlar ne arkadaşlar aslında? Birbirinden ayırmak için ben virgül gördüğümüzde bir problem olabileceğini size söylemiştim. Yani virgül gördüğümüzde oralarda bir noktalı virgül olabilir mantığıyla hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi C şıkkına biraz sonra tekrar geleceğim. Ona söylemek istediği tek bir şey vardı. Evet, burada arkadaşlar bir açıklama yapacak. Sevmek ne güzel şey demiş. Evet, bu da doğru olmuş. Bana şöyle dedi derken yine bir alıntı cümleden önce arkadaşlar, kişinin alıntı cümleden önce iki nokta kullanılacağını unutmayalım. Ama burada noktalı virgül atmamız gerekiyordu arkadaşlar. Burası değil, pardon. Şurada bir noktalı virgül atması gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü buradaki virgüllerden dolayı buranın noktalı virgül olması gerekiyordu. Peki iki nokta nerelerde karşımıza çıkıyormuş? Bir tekrar edelim. Kendisinden sonra açıklama yapılacaksa iki nokta. Kendisinden sonra örnek verilecekse iki nokta. Alıntı cümlelerden sonra hemen iki noktayı atmamız gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi bu benim için güzel bir örnek. Mantığını anlamamız için. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Bahçede türlü çiçekler var. Şimdi dur. Kendisinden sonrasına bir bakalım. Örnek vermiş mi? Çiçekler örneklemiş mi? Açelya, lale, sümbül. Evet. O zaman buraya zaten 1, 2 nokta atmamız gerekiyordu. Ancak bunun sonu nasıl olacak? Biraz oraya bence dikkat etmemiz lazım. Açelya, lale, sümbül. Çünkü cümle bitmemiş arkadaşlar. Ancak türlü çiçekler yerinde bahçede 3 çeşit çiçek vardı derse 3 çeşit. O zaman burası değişir. Direkt kendisinden sonra gelen açelya, lale ve sümbülü. Özellikle şurada da bir V olduğunu düşünelim. Açelya, lale ve sümbül. Burada da 3 demiş. O zaman ne oluyor? Sınırladığı için sen bunun sonuna bir nokta atman gerekiyordu. Yani yapalım şuraya. Bahçede 3 çeşit çiçek vardı. Attım iki noktayı. Açelya, lale ve sümbül. İşte bu V burayı sınırladığı için buraya nokta atman lazım. Yani 3 nokta atmamıza gerek yok. Burada çünkü ne demiş? 3 demiş. Kendisinden sonra gelen örnekleri ne yapmış? Sınırlandırmış arkadaşlar. Lütfen buralara dikkat edelim. Yani cevabımız burada da Ceyhan seçeneği oluyordu. İkisinin arasındaki farkı anlatmaya çalıştım. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraçla gösterilen yere 2 nokta konulmalıdır diyor. Şimdi ben size bir 30 saniye bir süre veriyorum. Hemen lütfen burayı beraber yapmaya çalışalım arkadaşlar. Evet gençler. Şimdi iki nokta nerelerde kullanılır? Aslında biraz orada senin düşünmen gerekiyor bu soruyu yaparken. Yani açıklama var mı? Bir alıntı cümleden önce, tırnaktan önce mi kullanılmış? Yoksa kendisinden sonra bir örnek mi vermiş? Buraları kendin analiz etmek zorundasın. Beraber bakalım, herhalde yapabildiniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi ayraçta gösterilen yere iki nokta konulmalıdır? İnsana yapılacak en büyük kötülüklerden biri, şuraya virgül atman gerekiyor. Ona karşı kayıtsız kalmaktır, gitti. İnsanı yok saymak dediğimiz şey, Şuraya bir atarsın noktalı virgül. Onun insanlığını azaltmak, onun haysiyetini zedelemektir derken arkadaşlar yine problem yok. Çünkü şu virgülden dolayı atmamız lazımdı. Afrika'nın Ubuntu felsefesinin temeli şudur. Evet, burada bir açıklama yapacağını beraber gördük. Devam etmiş, açıklama yapmış mı? İnsan ancak başka insanların varlığıyla insan olur derken burada da cümle bittiği için hem büyük harfle başlamış hem de bir açıklama yapmış. İki nokta olmak zorundaydı. Çok rahat yapabileceğiniz sorular. Ancak ben şunu gördüm arkadaşlar. Özellikle ses, yazım ve noktalamadan yaklaşık 4 ya da 5 soru geliyor sınavda. Ama en çok kaçanlar da bunlar. Çünkü hep o bilgiyi doğru yorumlamada biraz problem yaşayabiliyoruz. Hani hislerimizle çözebiliyoruz, çözmeye çalışıyoruz. Hayır, hislere gerek yok. Kurallar var. O kuralları doğru bir şekilde uyguladığında direkt nokta atışı 30 saniyede soruyu çözmen çok basit olacak. Devam edelim. Kısa çizgi yanlış kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım kısa çizgi nerelerde kullanılabilir? Mesela heceleri ayırırken kısa çizgi kullanılır mı arkadaşlar? Mesela bakalım. Ha, nım, me, ha, n, me, li derken kullanmış mesela. Ba, şö, ret, men derken burada da kullanabilir miyiz? Eklerden önce kullanabiliriz. Mesela şöyle ki desek kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Ya bunlar hep böyle karşımıza çıkanlar diye düşünebiliriz arkadaşlar. Bakalım 10-15 kilogramlık bir çilek kasasını kantara taşıdı derken evet burayı alalım. Erzurum'da eksi 36. Evet, burada eksi anlamında kullanılmış. Manas Destanı Dede Korkut'ta İslamiyet öncesi İslamiyet sonrası. Burada yağ anlamında kullanılmış arkadaşlar. O yüzden burada da kullanmamız gerekiyordu. Fenerbahçe Galatasaray derken yine kullanılmış. Ancak burada hani bir sevdiğin vardı 7-8 sene önce derken burada kullanmasına gerek yok. Çünkü bir ikileme gibi durmuş burada arkadaşlar. O yüzden cevabım Adana seçeneği olacaktı. Kısa çizginin kullanımı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Beraber bakalım. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için başta ve sonda kullanılır. Virgüle gidelim. Virgülü anlatırken şunu demiştim. Onu en sevdiğim arkadaşımı çok özledim derken virgülle ayırmıştım ara söz. Ama şu notu da düşmüştüm. Bunun yerine, yani bu virgüllerin yerine bir kısa çizgi de gelebilir diyeceğiz. Satır sonuna sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Evet, sığmadığı zaman kısa çizgiyi atarız. Hemen aşağıda satır başından devam ederiz arkadaşlar. Kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılır. Evet arkadaşlar, buraya mesela biraz önce ki örneğini vermiştim.
Aralarında den, e, ile ve anlamları bulunan birbiriyle ilişkili kavramlar arasında konur demiştim. Evet, biraz önce Galatasaray Fenerbahçe gibi örneği vardı. Bir yazardan yapılan doğrudan anlatımlı alıntı cümlenin başında ve sonunda kullanılır demiş. Hayır arkadaşlar, alıntı cümle varsa oraya ne atacağız? Tırnak atmamız gerekiyordu. Yani burada bir kesme işareti kesinlikle kullanmayacağız arkadaşlar. Kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Biz bunu beraber bir çözümleyelim. Aslında kesme işareti biraz yazım kurallarıyla bence iç içe girmiş bir konu diyebilirim. Mesela özel isimden sonra gelen çokluk eki kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu bir. Özel isimden sonra gelen yapım ekleri, yapım eklerinden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu iki. Özel isimden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bazı kurallarımız, yorumlamalarımız vardı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Türklerin sesini dünyaya duyuracağız. Aslında ilk söylediğim örnek burada çıktı. Larler çokluk ekini gördüğünde sen kesinlikle buraya bir kesme işareti atamazsın. Yani cevabım ortaya çıktı ama diğerlerini de bence incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Haliç'in güzelliğini bilmeyen yoktur. Evet, Haliç özel isim mi? Evet. Peki buradaki tamlayan ekini gördük mü? Kural ne diyordu? Kural. Özel isimden sonra gelen çekim ekleri ayrılır dedi. Evet, bu da çekim eki. O zaman ayırmamızda bir problem yok. Arkadaşlar burada önemli bir kural var. Yani Mayıs tek başına kullanılırsa sen bunu ayırma şansına sahip değilsin. Çünkü Mayıs'ın özel olabilmesi için belirli bir tarihle birlikte kullanılıyor olması gerekiyordu. O yüzden artık özel hale gelmiş. Yani biz buradaki da, de bulunma hal ekini, yani çekim ekini kesme işaretiyle ayırabiliriz. Van Gölü'nün derken evet burası da bir özel isim arkadaşlar, hatırlayın. Evet, burada gelen çekim ekinde ayırmamızda bir problem yok. Yahya Kemal Beyatlı kendi gök kubbemizi derken arkadaşlar şunu unutma, bu onun bir eseridir. Ve buraya gelen çekim ekini de ayırmamız gerekecek arkadaşlar. Lütfen buralara dikkat edelim. Evet, devam ediyorum. Yukarıdaki cümlelerde aşağıdaki noktalama işaretlerden hangisinden söz edilememektedir diyor. Bakalım, anlamca tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Aslında birbirini ne yapacağız arkadaşlar? Götürmeye çalışacağız. Nokta. Sıralı cümleleri ayırmada kullanılır. Geldim, gördüm, yendim mantığı vardı. Virgül. Aktarma cümlelerde tırnak işaretinden önce kullanılır dedik. Evet, iki nokta. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme eklerini ayırmada kullanılır dedik arkadaşlar. Evet, burada da kesme olacaktı. Yani cevabım yay, ayraç olacaktı. Evet, bir sonraki dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar noktalama işaretlerine. Görüşürüz.